Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin konusu varlıkların hareket özellikleri. Hareket nedir? Hep birlikte hareketin tanımını yapalım. Bir varlığın diğer varlığa göre yer değiştirmesine ne diyoruz arkadaşlar? Hareket diyoruz. Yazalım. Hareket canlıların ortak özelliğidir. Bunu unutmayalım. Şimdi aşağıdaki görselleri inceleyelim. İlk görselde fırlatılan bir roket var. Roket fırlatıldıktan sonra hızlanır. Yani hangi hareketi yapar? Hızlanma hareketini yapar yazıyoruz. Hızlanma. Burada kırmızı ışık yandığında yavaşlayan bir araba var. Araba yavaşlama hareketini yapar. Buraya da yavaşlama yazıyoruz. Salıncakta sallanan çocuk bir ileri bir geri sallanıyor. Adı üstünde hangi hareketi yapıyor arkadaşlar? Sallanma hareketi. Buraya sallanma yazalım. Evet, burada ise dönme dolabımız var. Dönme dolap dönme hareketini yapar. Evet, burada ise yere atılan bir top. Bakın top yere atılıyor. Yere değdikten sonra yönünü değiştiriyor. O zaman yön değiştirme hareketini yapar. Buraya da yön değiştirme yazıyoruz. Kendiliğinden hareket edebilen varlıklar canlılardır. Boşluğumuza canlıları yazalım. Peki canlılar dediğimizde aklımıza neler geliyor? Evet, insan gelmeli arkadaşlar. İnsanlar canlıdır. Başka neler canlı? Hayvanlar da canlıdır. Hayvanları yazalım. Evet, başka var mı? Düşünelim. Bitkiler de canlıdır arkadaşlar. Evet, canlılar dediğimizde aklımıza insanlar, hayvanlar ve bitkiler gelmeli. Şimdi aşağıdaki görselleri inceleyelim. Burada insanların ve hayvanların kendiliğinden yapabildiği hareketlerden konuşalım. Çok fazla hareket var. Yani insanların yapabildiği hareketler neler olabilir? Oturmak, zıplamak, başka ne olabilir arkadaşlar? Yürümek ya da dönmek. Bunlar insanların ve hayvanların kendiliğinden yapabildiği hareketler. Biz buraya iki tanesini yazalım. Yürüme, İnsanlar kendiliğinden yürüyebilir ve koşabilir. Koşmayı da yazalım. Hayvanlar da aynı şekilde yürüme hareketini yaparlar ve koşma hareketini de yapabilirler. Şimdi bitkilere bakalım. Bitkilerin kendiliğinden yapabildiği hareketler neler? Ayçiçeği yönünü güneşe doğru çevirir. O zaman buraya güneşe yönelme yazalım. Evet, bitkiler de güneşe yönelme hareketi yapar.
Bazı bitkiler de köklerini suya yöneltir. Yani köklerin suya yönelmesi. Buraya suya yönelme yazıyoruz. Şöyle toparlayacak olursak arkadaşlar, insanların ve hayvanların kendiliğinden yapabildiği hareketler yürüme, koşma, zıplama, dönme gibi hareketler. Bitkiler ise güneşe yönelme ve suya yönelme hareketi yaparlar. Geldik bir diğer bilgimize. Kendiliğinden hareket edemeyen varlıklar cansız varlıklardır. Buraya yazalım. Cansızlar diye yazıyoruz. Peki çevremize baktığımızda birçok cansız varlık görürüz. Bunlardan bazılarını yazalım arkadaşlar. Motosiklet görüyoruz görselde. Motosiklet cansız bir varlıktır. Kendi kendine hareket edemez. Evet, içine bindiğimizde onu hareket ettirebiliriz. Fakat kendi kendine hareket etmez. Araba da cansız varlıktır. Araba da içine bindiğimizde onu hareket ettirebiliriz. Ama yoksa araba biliyorsunuz kendi kendine hareket edemez. Top da cansız varlıktır. Bakın burada bir çocuk topu sektiriyor. Yani topu hareket ettiriyor. Kapı, o da cansız varlıktır. Kapıyı da açıp kapatarak hareket ettirebiliriz. Ama kendi kendine hareket edemez. İlk etkinliğimizle başlıyoruz. Aşağıda verilen varlıkların hareket özelliklerini altlarına yazalım. Evet arkadaşlar, kalemi alalım. İlk görselde vantilatörün pervanesi dönme hareketini yapar yazıyoruz. Dönme. Burada ise kayak yapan çocuk hızlanma hareketini yapar. Hızlanma yazalım altına. Evet, burada yarışmayı bitiren bir yarışmacı var. Artık yarışma bittikten sonra yavaşlar. Yani yavaşlama hareketini yapıyor. Yavaşlama yazalım. Viraja giren bir araba. Bakın arkadaşlar, arabanın yönü bu şekildeyken viraja girdikten sonra yönünü değiştiriyor. Yön değiştirme hareketi yapar. Yön değiştirmeyi yazalım. Sallanan beşik sallanma hareketini yapıyor. Burada ise kalkış yapan bir uçak var. Kalkış yapan uçak hızlanır. Yani hızlanma hareketini yapar. Pimpon topunu görüyoruz. Pimpon topu masaya vurunca yönünü değiştiriyor. Yön değiştirme hareketini yapar. Yazalım yön değiştirme. Gondol sallanma hareketini yapıyor. Sallanma yazıyoruz.
Burada ise helikopterin pervaneleri var. Pervanesi bakın hem kuyruğunda hem de yukarıda pervane dönme hareketini yapıyordu. Yazalım altına dönme. Ve durağa yaklaşan bir otobüs yolcu almak için durağa yaklaşınca yavaşlar. Yavaşlama hareketini yapar arkadaşlar. İkinci etkinliğe geçelim. Aşağıda verilen boşlukları uygun ifadelerle dolduralım. İlk boşluğumuza bakalım arkadaşlar. Bir arabanın tekeri hangi hareketi yapar? Teker dönme hareketini yapar. Boşluğumuza dönme yazıyoruz. Bir varlığın başka bir varlığa göre yer değiştirmesine ne diyoruz? Dersin başında yapmıştık bu tanımı. Ne diyorduk arkadaşlar? Hareket diyoruz. Yazalım. Hareket. Alta geçelim. Varlıklar başka bir etkiye ihtiyaç duymadan kendi başlarına hareket edebilir. Hangi varlıklar kendi başına hareket edebilir? Canlı mı cansız mı? Canlı varlıklar. Buraya canlı yazalım. Aşağıya düşen top hızlanır mı yavaşlar mı? Aşağıya düşen top hızlanır. Hızlanma hareketini yapar. Yazalım hızlanma. Durağa yaklaşan otobüs yavaşlama hareketini yapar. Yolcuları almak için yavaşlar. Buraya yavaşlama yazıyoruz. Üçüncü etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıdaki bulmacayı dolduralım. Birinci soruyu okuyalım arkadaşlar. Viraja giren arabanın yaptığı hareket. Viraja giren araba yön değiştirme hareketini yapar. Yazıyoruz. Yön değiştirme. Evet, kutulara tam sığacak mı bakalım. Evet, tam sığdı. İkinci soruya geçelim. Salıncağın yaptığı hareket. Arkadaşlar, salıncak hangi hareketi yapar? Sallanma hareketini yazalım. Sallanma. Evet, N harfi buradaydı. Sallanma tam sığdı. Üçüncü soruyu okuyoruz. Yel değirmeninin kollarının yaptığı hareket. Yel değirmeninin kolları dönme hareketini yapar. Buraya dönme yazalım. Ve son soruyu okuyoruz. Dışarıdan etki olmadan hareket edemeyen varlıklar hangi varlıklardı? Cansız varlıklar arkadaşlar. Dışarıdan etki olmadan hareket edemezler.
Son etkinliğimizdeyiz arkadaşlar. Aşağıda verilen boşlukları uygun ifadelerle dolduralım. Evet, kalemi alıyorum. Burada rüzgar gülü var. Rüzgar gülü dönme hareketini yapar. Dönmeye götürüyorum. Sallanan koltuk adı üstünde hangi hareketi yapar? Sallanma hareketini yapar. Burada yokuştan aşağı botla kayan çocuk hangi hareketi yapıyor arkadaşlar? Hızlanır, hızlanma hareketini yapar. Burada ise bakın istasyona yaklaşan bir tren. İstasyona yaklaştığında yavaşlar, yani yavaşlama hareketini yapar. Burada ise merdivenlerden aşağı düşen bir top yönünü değiştirerek ilerler. Yön değiştirme hareketini yapar. Sıra sizde. Hareket halindeki bir arabanın tekeri hangi hareketi yapar? Cevaplarınızı videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.